Bu başka ya. Bir sağanak gibi sanki. Çamura bulanmışım gibi ya. Kendimi pis hissediyorum yani. Belki bir sigara. <laughs> Neyse. Çakmak <laughs> neredeydi? İzleyemedim gidişini. Yokluğumla selamlaşırken gidenin dönmediğini çok geç anladım ben. Dudaklarımda iki söz ve bir sigara. Seni sevmiyorum ben demek isterdim sana. Hepimiz çocuğu değil miyiz hayat denen fahişenin? Seni de bensizliğe dahil etti abi şehir. Hayat denen fahişenin masumluk klişeleri. Sevdiğini söyleyip de gidiyorsun ya, bu işe ne denir? Naralar attın beni bıraktığın bu sokaklara. Birkaç gününe gitti geri gelecek diyorum soranlara. Kırdığın kalbim battı ayaklarıma koşamam. Tırnak bile etten kopar, ben senden kopamam. Avazım çıktığı kadar sustum ben gitme diye. Yüzüme gülsen yeter, o da bana bir hediye. Düşün işte yokluğuna muhtacım der gibiyim. Rahatsız etmeyeceğim, biraz umut ver gideyim. Ben deliyim, sevmiştim seni. Çünkü gidişlerin sevdirdi seni. Senin elinden beni sevmek dışında her iş gelir o. Yatağımda uyurken söz yazan ben içkili. Unuttum deyişiyle bir mezara gömdü beni. İçimdeki yangınları bir tek o söndürebilir. Sen ve ben geceyle gündüz tek ortak noktamız gökyüzü. Bir tek beni gördü ayrılığın kör gözü. O kadar güzeldin ki gitmek bile yakışırdı. Ben en güzel hayallerimi seninle kırışırdım. Sana yaranmak için bin dereden su taşırdım. Benden önce seni almasın diye Azrail'e sataşırdım. Bir türlü ölmezdim, senden çok sevmiş hayat beni. Susuyorum çünkü konuştuğuma yalan dedim. Dilim susup konuşmasa da ellerim yazar seni. Çakmak neredeydi? Yakacağım hayalleri. Adını anmak dilime ve kalbime sızı olur. Seni bana unutturacak tek kişi ise kızım olur. Sarıp sarmalarım onu beğenmediğin sevginle. Ne sen de bulsun ne de ben, söylesene dengimle. Kararttın hayatımı aydınlatmaz bakışların. İstedin alışmamı, alıştım sanmasın. Gecemi aydınlatan oturduğum aynı kaldırımın sol yanında duran sokak lambası. Yani sen değilsin zaten, ben de ben değilim. Peki biz kimiz? Biz ikimiz İzmir'iz. Sen İzmir'in Alsancak'ı karşı yakası. Ben ise polislerin bile giremediği kenar mahallesi. Ve ayrılığımıza şahittir konak iskelesi. Kalbimi alıp giderken ayağına dolansınlar iskeletim. Hatta giderken dursun saati saat kulesinin. Yeter ki söylemesin ağzın ayrılık cümlesini. Böyle sevdim seni kendimden saklayarak, kendimi karartıp seni aklayarak sevdim ben. Sen edebiyat dersinden kalan bir şairin şiirisin. Söylesene nasılsın, iyi misin? Susma kalbim, susma. Bir de onsuzluğa şükür mü? Etmeyeceğiz. Ama her şeyine neyse küfür etmeyeceğiz.